Tamir Et'ten hepinize merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Arkadaşlar bomba gibi bir tablet iPhone 8 400 liraya 4000 liralık tablet.
iPhone 8, iPad 8.
iPad 8. Nereden çıktı iPhone 8?
Are you listening? Damn.
8. nesil bir iPad var. Sanal bit pazarı dediğimiz uygulamadan alınmış. Her şeyi, detayları videonun ilerleyen bölümlerinde anlatacağız. Neden böyle bir tablet? Ekran ayrı bir yerde. Home tuşu burada.
İşte bunun hikayesi çok karışık. Alındı, edildi, malzeme bulundu, bulunamadı, yapıldı, yapılamadı.
Ama neticede burada iCloud'ları problemi olmayan 400 liraya satın alınmış bir tane ipad 8.
Yılan hikayesine dönmüş.
nesil var. Bu iPad şu an piyasada 4000 lira civarı. Güzel bir cihaz, güzel bir ticaret sonucu elde edilmiş bir iPad.
7 yazdığına bakmayın, 7 ile 8 birbirine uyuyor.
Hikayesinden bahsedeceğiz. Satın alma yöntemlerini size de aktaracağız, anlatacağız. Siz de böyle iPad sahibi olabilirsiniz. Öncelikle işin teknik kısmından başlayalım. Ticari kısmını zaman zaman aralara girerek ben anlatacağım.
Ya ben bu iPad'i gaza geldim, bunun üstünde sökeriz diye de sökülecek bir yeri kalmamış.
Aynen, separatörü aşağıya koyduk. iPad kutudan, kargodan çıktı. Sökülecek bir tarafı yok. Her yeri ayrı. Sadece bizim elimizde olan bir dokunmatik var. Bizden bir malzeme. Diğerleri iPad'in yanına geldi. Vidalar falan filan, plakalar hep saçılmış bir şekilde. Umarım iPad çalışıyordur diye düşünüyorum. Çalışıyor mudur sence?
Şimdi bilmiyorum, şöyle yapmak istiyorum.
A few moments later.
Şimdi
Arkadaşlar, sen teknik bölümünü anlatıyor.
teknik bölümünü anlatacağım da sen şu kamerayı bir daha şarj et.
Şarjı bitti kameranın. Semih takarken göremediniz siz.
Şimdi bir daha görürler nasıl takacağız. Arkadaşlar bir çalışmayan yeri yok gibi. Bir dakika.
Tablet açıkçası kendi şahsi fikrimi söyleyeyim, çalıştığını düşünmüyorum.
Öyle bir durum var. Doğru. Biz çalıştığını düşünmüyorduk. Burada şimdi arkadaşlar kopma oldu videoda.
Sebebini anlatırız az sonra.
Yapmaya devam edeyim. Yani aynı tablete devam ediyoruz. Farklı algılamayın lütfen.
Zaten şuradaki ekrandaki çizikten anlarlar.
Dur elleme ya. Zaten yeterince kirli. Şimdi bu tableti ne yazık ki birkaç yere götürmüşler ama bu tabletin derdine derman olunamamış.
İlk derdi bu tabletin dokunmatik olduğu söyleniyor.
Derdi ne?
Fakat birkaç teknik servise gidiyor. İşte buralarını falan temizlemişler. Dokunmatik denemişler. Bir yer yapacak oluyor. Fiyatta da anlaşıyorlar. 1500 lira gibi bir rakam istiyor sanırım. Yapılamıyor, olmuyor. Tabletteki dokunmatik uyumsuz. X'e basıyor, Q'ya basıyor filan. Bir yere götürüyor. Orası 2500 lira fiyat istiyor. Muhtemelen ekrandan dolayı, ekranı çok pahalı. Kırılma riski var bunu sökerken. Tabii böyle bir separatör gibi sıcak hava ya da farklı bir şey kullanmazsanız %90 ekranı sökerken kırarsınız dokunmatiğini. Sonra bunu satılan arkadaş, sanal bit pazarı dedik ama bunu biz satın almadık. Paylaştığımız linkler var arkadaşlar, biliyorsunuz. Instagram'da paylaşıyoruz hikayede. Uygun bulduğumuz laptop, telefon, cihaz ya da farklı şeyler olabiliyor bazen. Hikayeye koyuyoruz linklerini. Melike arkadaşımız da bunu sanal bit pazarı uygulamasından almış. Hikayeden giderek indirimli şekilde 400 liraya almış. Daha öncesinde bilmiyorum ne kadar söylüyordu ama indirimli linkten gidince fiyatı düşmüş. Sonra yaptıramamış bunu dışarıda. Kendi uğraşmak istememiş. Bizim açıklama bölümündeki linklerimizi görüyor. Biz de iletişim formu aracılığıyla bize tamir yaptırabiliyorsunuz biliyorsanız arkadaşlar. Yaklaşık 1-1,5 aydan beri böyle bir projeye başladık. Açıklama bölümündeki linke geliyor. Dolduruyor formu.
Bu tableti bize yaptırmak istediğini söylüyor. Semih de onunla iletişim kurdu. Sonra bizi tableti gönderdi. Biz de video çekelim dedik sanırım Melike Hanım'dan.
İzin aldık.
Öyle oldu. Yani güzel bir ticaret yapmış bence Melike. 400 liraya bu tablet çok uygun. Bir dokunmatik masrafı var. Onun haricinde eski götürdüğü tamirciler herhangi bir para ödememiş.
Şimdi uygulamadan bahsedelim.
Olmadığı için. Çünkü
Yani bu uygulamadan alınıyor arkadaşlar böyle şeyler. Biz de alıyoruz.
şimdi bu videoyu izlediğiniz gün uygulamada indirimli link gelmemiştir. Paylaşmam arkadaşlar. Ayda bir kere, bazen 4 kere geliyor. Hani bana sitem etmeyin. Sürekli DM'den yazıyorsunuz. Abi sanal bit pazarı linki versene. İndirimli link bana gelirse veriyorum arkadaşlar. Onun haricinde link paylaşmıyorum.
Şu home tuşun da bize bu şekilde kutunun içinden çıktı. Ben başta kutuyu açmıştım gelince. Çünkü kutuyu açıp bakmam gerekiyor. Geçenlerde başımıza geldi. Eksik ürün çıktı. Takipçimizin de suçu yok. Yolladım sanmış, yollamamış. Bak gördün mü?
Aynen.
Gitti. Bak cam parçaları daha hala duruyor.
Orada camlar kalmış. Bir de parmak izi okuyucusuyla aynı renkte cam parçaları. Piyano bilek ikisi de.
Görüyor musun?
Fark etmek zor olabiliyor. Ve dokunmatiği de kırabilirdik. Hatta ekran bile kırılır. Fazla bastırdığın zaman niye oturmuyor falan diye düşündüğünde. Böyle şeylere dikkat etmek çok önemli tamir esnasında arkadaşlar. Bu dokunmatiği açıklamaya koyalım mı? İhtiyacı olan sence level olarak üst biraz. Hani tamir level olarak bir 7-8 var en aşağı.
Tabii. Şimdi
Açıklamaya, ya yoruma yazarsın. İhtiyacı olan varsa açıklamaya linkini koyarız bunun.
burada şu tıklamasını sağlamamız gerekiyor.
Bu kullandığımız çift taraflı bantları yıllarca tecrübe ederek aldık arkadaşlar bir firmadan. Sizle de bunu paylaştık isteğiniz doğrultusunda. O yüzden aşağıda açıklama bölümünde onların linklerini bulabilirsiniz ki kullandığımız separatör, açma aparatları, tornavidalar falan önerdiklerimizi koyuyoruz. Eğer bir şeyi açıklama bölümüne koymuyorsak onu önermiyoruzdur. Bilin bunu.
Şimdi buralarda ben çift taraflı bant kullanmayı tercih ediyorum. Ya bu kural değil. İsterseniz şeyde kullanabilirsiniz. E7000, B7000. Ama ben bu tarz malzemelere pek sürmeyi sevmiyorum. Çünkü burada kalıcı olarak kirlenmeye neden olabiliyor. Bu sürdüğüm bant benim, yani yaptığım çift taraflı bant. Emin olun yaklaşık 50-60 derece direkt 10 dakikalık ısıya vermediğiniz sürece açılmaz. Yüksek sıcaklık gerekli.
Aslında mantık şu şekilde. Fabrika ne sürdüyse yapıştırma anlamında onu uyguluyoruz tekrardan.
Tabii.
Doğaçlama yapmıyoruz bu tür tamirlerde. Çünkü fabrika onu mikron olarak ölçerek arasına yapıştırmaları kullanıyor. E8000, E7000 bir bölüme fazla, bir bölümüne az gelebilir. Bu da dokunmatik ya da ekranda hasara sebebiyet verir ileriki dönemlerde. En ufak bir darbede kırılma ihtimali var.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Çift taraflı bantın belki kuvvetli olmayacağını düşünebilir arkadaşlar. Olmayanları var piyasada. Paketine bakıp aldanmayın. Bu paketli binlerce belki çift taraflı bant var ya da bir sürü markaları var. Bizim bu kullandığımız, kendimiz test ettik. Yapışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Dokunmatik flexlerini takalım.
A few moments later.
Burada ekranımızı hemen takalım.
Ekranı da taktım. Şimdi bu demiri de geldi yanında. Yalnız şöyle bir durum var. Sadece demir geldi.
Vidalar yok.
Şimdi bu demirimizi yerine takalım. Eksik vidaları ben tamamlayacağım. Çünkü bu demiri yerine takmazsak şayet şöyle bir durum olabilir. En ufak bir darbede yerinden çıkabilir. Bu arada bir tane parmak olmaması ne zormuş ya. Tutturamıyorum. Parmağımı açacağım ama çok kötü bir kesik var. Bugün bundan önce bir tane tablet yaparken oldu. Samsung'da o tablet. Samsung'lara zaten oldum olası ısınamıyorum.
Ben de ısınamıyorum hiç.
Tamam. Şimdi ekranı yerine oturtalım.
Bir bez getireyim.
Var burada bez.
Var mı?
Ayırdım ben arkaya. Şimdi ekranı yerine oturttum. Hemen şu home tuşuna bir basalım. Görüntü geldi.
Aynen. Home tuşu aktif.
Bu da tamam. Tamam. Nispeten çalışır diye düşünüyorum. Şöyle bir bezimiz var. Üstünden silelim. Bazı lekeler çıkmayacaktır.
Şu köşe dokunmatik kırık kullanılmış. Kırıkken oraya dokuna dokuna çizmiş ekranı. Belki kamerada çok belli olmuyor olabilir.
Şimdi burada bir şey unutmayalım. Neyi unutmayalım? Şu vidalarımızı takalım yerlerine. Bu vidalar da yoktu.
Aslında bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Bunları da tamamlıyorum. Tamam. Var mı bir leke?
Leke yok. Şurada bir ıslaklık mı var?
Sen oraya parmağınla elledin ya.
Ben mi suçluyum yani onda? Neyle elleyeceğim?
Ellemeyeceğim.
Siz kamerada belki göremiyorsunuz şu an ama.
Orada çok küçük de olsa kaldı bir şey. Kalsın istemiyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var. Şurada bir koruyucu var. Onu almamız gerekiyor. Yani dokunmatiği aldım. Tamam. Taktık. Oo, her yere gidiyor. Şimdi burada en önemli olan şu. Ben onu merak ediyorum. Parmak izi ekle diyelim.
Aha, barnak izi çalışıyor.
Çalışıyor. Tabii çalışıyor.
Arkadaşlar bu tablet Melike arkadaşımız anlattığına göre iCloud, MyCloud her şeyini almış zaten.
Ama işte çıkış yapamamışlar. Çünkü onun aldığı kişi de bu ne yazık ki çalışmıyormuş. Bu arada ben biraz önce göstermedim.
Dokunmatik falan filan muhabbetinden dolayı.
Üstünde bu cam varmış. Bize geldiğinde bu da söküktü. Aslında pek bir şey yok. Sadece dokunmatik takılacaktı ama niye takmadılarsa anlamadım. Bak bunu sökmüşler güzelce.
Ya İstanbul'da yaşıyor bir de, hani çok fazla teknik servis var. Profesyonel teknik servisler de var. Ama demek iyisine denk gelememiş bir şekilde.
Bakıyorum. Gayet güzel oldu.
10 numara 5 yıldız.
Dediğim gibi 7 yazdığına bakmayın.
Severiz.
7 ile 8'in bazı versiyonları aynı. Çift taraflı bant diye buna aldanmayın arkadaşlar. Bunu şu an isteseniz de elinizle sökemezseniz. Sökmek istediğinizde cam kırılır, emin olun.
Arkadaşlar Instagram'dan ekleyin. Tamir Et 0. Çeşitli çekiliş ve yarışmalar yapıyoruz. Şu an çekiliş yapmasak da fazla. Yarışma kesinlikle her hafta yapmaya çalışıyoruz. Çekilişler çünkü biliyorsunuz resmi olayları var. Ondan dolayı Yavaş oluyor. Ve indirimli linkler paylaşıyoruz. Sanal bit pazarı olsun, farklı yerler olsun. Sadece telefon olarak düşünmeyin. Laptop, bilgisayar, elektronik alet ya da günlük yaşam ihtiyaçları gibi de olabiliyor bazen.
Ya tabii süpürge olur, bir şey olur falan filan.
Yani kazanmanızı isteriz sizin de. Böyle güzel tabletler de denk geliyor. Bize çok denk geldi böyle iPad'ler. 400 liraya 4000 liralık bir iPad almak yani mucize, hayal. Ki iPad'leri herkes sever. Bununla pubg, mubg her şey oynanabiliyor. Ve problemsiz çalışıyor.
Evet.
Stabil en azından. Yani güzel 400 lira. Yani elinizden geliyorsa dokunmatik kendiniz değiştirebilirsiniz. Bakarsınız internetten dokunmatik fiyatlarına yeni.
3000 lira falan herhalde bunun yenisi.
4000 lira gibi Apple'da baktım.
Öyle mi?
Yani 3500 liraya da var. 32 128 değişiyor. 128'leri 4600 lira. Ben ortalama 4000 lira farazi konuştum. Bu tamir de böyle.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.